Hani bunların gitmesine yakın yedi kızda bir şeyler.
Bayağı var herhalde elli tane falan. Satıyor mu onları sen? Aslında orada tavuk yetişti.
Horozlarını kışa yakın kesiyorum topluyorum.
Hmm.
Haşlayın keşke yani.
Kaniş.
Alice. Alice.
Arkadaşlar burası Amasya. Gördüğünüz gibi Amasya'da neyi meşhur? Tabii ki elması. Gördüğünüz gibi her evin önünde mutlaka elma ağacı var. Değerli takipçilerim, Amasya'nın elması her yerde meşhur biliyorsunuz. Bakın. Elma görmediğiniz ev önü yok. Her tarafta var arkadaşlar. Tavuklara, içleri.
Dışarıdaki elmayı gördün mü? Üzümleri de çek. Bu sene maşallah.
Güler Hanım'ın evi arkadaşlar. Burası. Ve üzümleri. Kanişi geliyor buraya. Kanişi geliyor. Gel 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 gel. Gel. Haydi Zümra. Hadi Zümra tamam gel.
Ebe ne yapıyorsun? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İyi misin?
İyiyim.
Maşallah. Hangisi tohumluk değil? Bir tane tohumluk olmuyor.
Bak.
Kopartacağım. O çok küçük ya.
Kopart. Aha.
Şunu alabilir miyim şunu?
O çiçek.
Aa.
Bamya değil. Aha bak bamya.
Ha, dur oraya geçeyim ben. Sen dur Zümra orada.
Yeni topladım, onlar tomurcuk.
Ay şurada da var bir tane. Şu tohum değildir herhalde.
Al al hangisini istiyorsun.
Kokmuyor ki. Tohumluk gibiymişti. Kartmıştı bu biraz. Bunu elime alayım. Bir tane taze bulayım. Sen göstermiştin.
Bak o bu tarafta.
Koca karıya bunlardan bak pişirip de yedir bol bol.
Burada teyze, teyze.
İşte yeni börtlettim ya mutfakta.
Hmm. O çok küçük ya.
Soğuyunca koyacağım.
Bir bakayım tadını merak ettim ben bunun tadını. Hiç yememiştim. Bunu koparttım.
Olsun.
Hmm.
Buncacık işte bahçe. Bunlar ağacı bu sene vermediler. İki üç tane alacağım.
Gelecek sene olur. Her sene oluyor mu normalde?
Oo, pıtrak gibi.
Zümra, takip et.
Geliyorum. Götürüyor böyle.
Şuralarda ben şeyler görmüştüm. Bunlar tohumlukmuş. Evet, yürü git bakalım. Devam et. Hı. Bu salleli oluyor ya. Ben onun bir şey... Arkadaşlar bamyanın e, tazesini yediğimiz zaman dizlerdeki sıvı kaybını e, engelliyormuş ve iyi oluyormuş. Ben de bilmiyordum. Bu arada öğrenmiş oldum. Tazesini yiyecekmişiz arkadaşlar. Bunlar da bamya. Güler Hanım bamya ekmiş tarlayı böyle. Ellerine sağlık. Çok güzel bahçesi var. Zümra. Bunları bilenler varsa yorumlarda belirsinler arkadaşlar. Bunların ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar. Öğrenmiş olurlar bu arada. Tabii ki ben söyleyeceğim. Arkadaşlar bunlar çalı süpürgesi. Köylerde, kasabalarda, ev önlerinde mutlaka bu süpürgeyi bağlıyoruz böyle ve süpürge yapıyoruz arkadaşlar. Çok güzel süpürüyor her tarafa. Bu arada kameramanım Zümra Hanım. Bana kameramanlık yapıyor kendisi. Teşekkür ediyorum kendilerine. Gel Zümra.
Şu yumurta neredeymiş?
Ya, kabakları niye budadın? Dökülsün diye mi?
Evet, onlar artık bozuluyor bir yandan bir yandan.
Hmm. Böyle budadın, tavukları verdin.
Dallarını şey ettik ki altını görelim diye.
Hı hı. Evet. Bak bayağı garda bile yeniyor kız daha bunun. Öyle kötü değil yani.
Bunun tohumunu bir bardak suya ılıtıyor. Ertesi gün hepsini içiyor. Sallasını bırakıyor tohumu.
Bamyanın.
Bamyanın tohumu.
Evet arkadaşlar. Tohumunun suyu ıslatacağım bamyanın.
Evet, sabah içecekmişsin. Burada mı gördün yumurtayı?
Ne görmüştüm?
Yumurtayı.
Tut şu e, domatesi.
Burada yok. Hangi kümeste var ki?
De şuraya girdim bak. Şuradakına.
Hmm, Mahmut'un mu?
Öyle mi? Orada iki tane gördüm. İki yumurtam vardı.
Bu karadut ağacı benim büyük kızımla yaşıt.
Hmm.
Kansızlık şeyi varken sekizde düşmüştü. Babası fidayken aldı, dikti, ağaç oldu.
Bir de bak şunu söyleyeyim. Egzama var ya, eller egzama çıkıyor ya, bilgin olsun.
Evet.
Egzama beyaz dut kurusu oluyor ya hani aktarlarda. Siz de kurutabilirsiniz. Onu suyun içine koyuyorsun beş dakika. beş dakika hemen haşlıyorsun, hemen çıkartıyorsun. Çok soğumadan ellerini sokuyorsun.
Hmm.
on kere tekrar ediyorsun. on gün üst üste aşırı.
Hmm.
Ve egzama kayboluyor.
Ah tut kurusu.
Beyaz dut kurusu ak olacak.
İşte ah tut.
Yani siyah olmayacakmış. Beyaz. O da bir Allah'ım, benim kızın ellerinde vardı. Gerçekten denedik. Kayboldu. Ama tekrarlıyormuş. Tekrarladığı zaman yine yapacak.
Evet.
Hani çok kaşınıyor ya elli.
Evet.
Bayağı tavuğunuz var. Maşallah.